Herkese selamlar güzel kuzuşlar. Yasemin'le artık bugün son günümüz, park yapıyoruz. Park günümüz ve finish yapacağız. Yasemin bu arabanın bu iki alana, yani bu iki çizginin arasına kendini küstüm şov yapacak. Küsecek şimdi. Ne yaptı? Kapısını gireceği alana ortaladı güzel kuzuşlar. Ortaladıktan sonra tam sol yaptı sağa gireceği için. Küsüyor benim güzel kuzum. Küstüm şov yapıyor. Şimdi küser. Köşesinde, yani şu kelebek camında şu aracın köşesini gördüğünde ve gireceği alanı çizgisini tam gördüğünde, bu iki çizgiyi sağ aynasından tam gördüğünde direksiyonunu tam sağ yapar ve kendini böyle güzel güzel buraya yerleştirir. Gel benim güzel kuzum, gel benim güzel kuzum, gel benim güzel. Önü dümdüz olduğunda durur. İki kere düzeltir direksiyonunu, düzeltmezse bu tarafa gelir. Ve güzel bir şekilde yapıştırır. <laughs> Harika. Yasemin'cim, seni tebrik ediyorum. Nur topu gibi bir parkın oldu. Sana helal olsun. Seni doğuran anaya da helal olsun. Buradan annenin adı neydi? Hatice ablama selamlar diyorum. Çok harika bir evlat yetiştirmişsin. Naif, kibar. İnanılmaz bir küstüm şov yaptın. Nur topu gibi bir parkın oldu güzel kızım. Helal olsun sana. Maşallah. Şimdi güzel kuzuşlar, bu sefer de L yapıyoruz. Aşağı yukarı eşitleme yapıyoruz. Ne yapacağız? Bu arabayla bu kolonun yanına giriş yapacağız. Ama ne yaptık? Geldik aşağı yukarı tamam dedi. Yani ezber yapmıyoruz. Aşağı yukarı eşitlemesini yaptı. Bir kapı açılacak mesafesinde durduk. Arkaya baktı. Tamam hocam bir bakalım dedi nasıl olacak. Tam sağsını yaptı, geliyor. Şimdi gel bakalım, şuraya yakın olursa açma işlemi yapacağız. Ben buradan bir çekim yapayım. Tam sağsını yaptı, geliyor. Bir bakalım ne olacak. Muhtemelen oraya yakın olacak. Evet. Güzel kuzuşlar, bu buraya yakın oldu. Bu buraya yakın olduysa tam solla hiç vitesle oynamadan açar. Gelir, biraz daha gelir ve yetti der. Tekrar tam sağsını yapar, kaldığı yerden devam eder. Bu sefer de bura girer ama kolona yakın olabiliriz. Burayı kurtardı, artık kolon bakma zamanı. Şimdi orada ne yapar? Gider, kolona yakın olacak bu araba. Bakın bol manevralı. Gider, evet, tam sol yapar şimdi. Ön vites alır, orayı daraltır, burayı açar. Biraz gelir, tamam der, bitti. Kaldığı yerden devam eder tekrardan. En başa her seferinde açma işlemlerini yapar. Kaldığımız yerden hep devam ederiz. Artık bura kurtardı, orada kurtardığına emin. Önü dümdüz olana kadar gider. Önümüz dümdüz olsun. Biraz daha kuzuş. Evet, durur. Ve iki kere düzler. Yapıştır benim güzel kuzum ya, sana maşallah. Bu da bol manevralı kolon yanı L parkımızdı. Ya nur topu gibi parkın oldu. Daha ne olsun, şu güzelliğe bakar mısınız? Daha ne olsun?
Seni yine tebrik ediyorum. Maşallah sana. Kuzuşlar, şimdi biz otopark alanından da geri çıkıyoruz. Her zaman aynalarımız duran araçları geri çıkarken geçecek. Gel kuzum çık şimdi. Şu manevrada, şu kısımda kurtarabilirsiniz. Hemen anlatıyorum. Bakın kuzuşlar, ayna çıkıyor. Çıksın kuzum, gel gel gel. Şöyle ne kadar çıksın ayna? Ne kadar çıksın? Şöyle bir karış falan çıktıktan sonra istediğimiz yöne kırabiliriz. Asla burnumuz, ucumuz falan vurmaz. Oradan da solu kollayarak geliriz. Hadi bakalım gel. Önümüz dümdüz olduğunda dururuz. Arkayı kollarız. Evet. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapar ilerleriz. Kuzuşlar, şimdi de burundan park yapıyoruz. Hepiniz özgürlüğünüze kavuşun diye inip inip video çekiyorum. Burundan parkta gireceğimiz alana inanılmaz geniş bir mesafede yer almamız lazım. Yani bir şeritlik mesafesi olsun yanımızda. Sonra duran aracın köşesini, biten köşesini bizim dikiz aynamız geçer. Geçtikten sonra tam kırarız gireceğimiz yöne. Hadi güzel kuzuş, kır ve gel. Önümüz dümdüz olana kadar geliriz güzel kuzuşlar. Önümüz dümdüz olana kadar geliriz. Hiç korkmadan. Önümüz dümdüz olana kadar geliriz. Evet. Önümüz daha düz değil. Geliriz, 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 geliriz. Biraz daha geliriz. Önümüz düz değil. Biraz daha gel kuzuş. Önün düz değil. Şimdi düzleriz direksiyonumuzu iki kere ve yapıştırırız. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Nur topu gibi bir parkın daha oldu. Bu da burundan girmeydi. Hepiniz özgürlüğünüze kavuşun güzel kuzuşlar. Bu videoları birleştireceğim. Hepiniz özgürlüğünüze kavuşun. Harika, daha ne olsun. Maşallah sana ya. Yasemin'im benim. Arkadaşlar geldik, şimdi paralel park yapıyoruz. Paralelde de önümüz inanılmaz derecede akıyor. O yüzden bayağı bir yakın durduk. Arka lastiklerimizi bir eşitledik. Ondan sonra sola gireceği için güzel kuzuş tam sol yaptı. Yarım turunu geri açtı. Aynası köşeyi geçinceye kadar geliyor. Gel benim güzel kuzum. Gel. Aynan köşeyi geçince, evet, aynası köşeyi bir geçti. Şimdi şu tamponu ya da arka kapı kolu buraya hizalayacak. Yetti bence. Şimdi tam ters yapar ama lastik değebilir. Değerse hemen açma işlemi yapacağız. Hemen önden yer alacağız. Gel kuzum, gel kuzum, gel kuzum. Biraz daha gel. Bekle. Lastiğimiz değer. Hemen tam sol yaparız direksiyonumuzu. Ön vites alırız. Önden yer alırız. İlerle benim güzel kuzum. Biraz daha yetti dediği noktada durdur. Hemen tekrar ters manevra, tam sağ. Geri vites alır. Yapıştırırız. Gel bakayım güzel kuzuma. İşte bu. Bitti. Hemen lastiklerimizi düzeltiriz. Muhteşem bir yapıştırma oldu. Nur topu gibi bir paralel parkın oldu. Harikasın maşallah sana. Biraz park yapacak kuzuş. Nereye yapacak? Bu arabanın köşesini aynası geçince, aynası bu arabanın köşesini geçince Evet, geçecek, genişten aldı. Tam kırar şimdi. Tam kırar. Evet. Tam kırar. Şu ara kısmı paralel olduğunu görünce gel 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 gel. Gel kuzuş. Evet, paralelsin. Şimdi iki kere düzler ve yapıştırır. Gel kuzuş. Küçük küçük. Gel kuzuş. Gel kuzuş. Biraz daha. Bir tık daha. Bir tık daha gelebilirsin. Bir tık daha. Bitti. Harika. Muhteşem. Ara kısmı bu. Burası da bu. Harika bir park oldu.